Evet, Bodrum Göl Türkbükü'nün Hebil tarafındayım. Denize yaklaşık 1,5 kilometre mesafede burası. Her biri özel yüzme havuzlu, müstakil villalardan oluşan butik bir site. Sadece 4 haneden oluşuyor ve önü kapanmaz panoramik deniz manzaralı her birinin. Bu çekim yaptığım villa en küçük tipteki villa. Salon katında 130 metrekare oturumu var ve üst katta 52 metrekare odalarla birlikte iki yatak odası var. Burada salon açık mutfak ve burada oda olmaya müsait bir alan var. Yukarıda da ayrıca teraslar var. Aşağıda da teras alanları var. Teras alanları ile birlikte 200 metrekarenin üstüne çıkıyor. 220 metrekare teraslarla birlikte 180 metrekarede neti var. Bu en küçük tipteki villa. Diğer villalar daha büyük. Evet, burası mutfak. Şu anda burası örnek ev olarak içerisi tamamlanmış. Yalnız diğer villaların içerisi natamam durumda. Alıcının isteğine göre yapılabilmesi için natamam durumda bırakılmış. Siz eğer yerleri, duvarları daha açık renk isterseniz ya da farklı şekilde Dilerseniz, yani isteğinize uygun olarak içerisi tamamlanması üzerine natamam olarak içleri bırakılmış. Bu villada koyu yapılmasının sebebi yerlerin ve duvarların manzaraya odaklanılması. Evet, içerisi koyu olduğu için dışarıdaki manzara çok daha net bir şekilde görünebiliyor. Hem yeşil alan bahçesi, havuzu ve deniz manzarası şu an hava biraz kapalı olmasına rağmen çok net bir şekilde görülebiliyor. Evet, burası salonun olduğu yer. Evet, buradan merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorum. Evet, tabii ki ev sıfır olduğu için eksiklikleri tamamlanacak. Evet, çok güzel bir aydınlatma var burada. Cam, kapılar ve buradan da manzara çok güzel görünüyor. İki yatak odası var. Evet, sol tarafa doğru dönüyorum. Burada bir yatak odamız var ve içerisinde kendine ait ebeveyn banyosu var. Üst katta iki yatak odası var ve her yatak odasında banyosu var kendine ait. Ve balkona çıkış mevcut. Ve muhteşem bir deniz manzarası var. Evet, uyandığınızda direkt bu manzaraya uyanıyorsunuz. Bu evde aynı zamanda akıllı ev sistemi mevcut. Akıllı ev sistemi ile tüm evi kontrol edebiliyorsunuz. Havuzu dahi kontrol edebiliyorsunuz. Jacuzzi'li havuzdur ve aydınlatması vardır. Evet, burada küçük bir teras alanı gibi. Evet, dilerseniz buraya da çıkış mümkün. Evet, diğer yatak odası. Burada da küvetli bir banyo. Evet. Evet, muhteşem, çok güzel bir manzara. Hakikaten insanın içini açıyor.
Evet, villamızın giriş alanı burası. Direkt giriş kapısı da burası. Karşıda gördüğümüz kapı. Buradan girip aracınızı park edip hemen yan tarafı otopark alanı olarak dizayn edilecek. Şu anda tam tamamlanmış değil. Burada iki tane villa var. Hemen yandaki yoldan aşağıya indiğinizde aşağıda da iki adet villa var. Toplam 4 adet villa var. Her biri özel yüzme havuzlu ve muhteşem deniz manzaralı. En önemli özelliği gerçekten panoramik, inanılmaz bir deniz manzarasının olması. Buradan aşağıya doğru indiğimizde bahçe alanına doğru iniyoruz. Evet, her villanın, bu villanın bu tarafta, sol tarafta kendine ait merdivenleri var. Havuzu şu anda bahçeler bitkilerle ayrılmış durumda değil. Bu villanın da buradan indiğimiz zaman evet, kendine ait bahçe payının içerisine girdik. Aşağı yukarı 500 metrekare civarında her villanın bir arsa payı var. Önü açık, kesintisiz, panoramik deniz manzaralı. Havuzdan direkt bu sonsuzluk havuzu bunlar ve manzarayı görüyorsunuz. Jacuzzi'lidir aynı zamanda havuzlar. Evdeki akıllı ev sistemiyle de kontrolü mümkün.